Şimdi blok şifrelerden bahsedeceğiz. En çok duyulan DES'tir çünkü eski standart, Data Encryption Standard artık bir standart değil ve kırıldı. Günümüzdeki standart Advanced Encryption Standard, AES. Ama bunlar tasarımı biraz daha kompleks. O yüzden ben kolaylık olsun diye her zaman Present'ten başlamayı tercih ederim. Çünkü yapısı çok basit. Basit olmasının sebebi aslında lightweight. Çünkü hafif siklet bir kriptografi algoritması olmasından kaynaklanıyor. Neden böyle bir kriptografik alan var sorusuna önce cevap verelim. Çoğu günümüz modern algoritması bilgisayarlarda, işte donanımda çok hızlı çalışıyor. Ama son 20 yıldır çok küçük cihazlarda da şifreleme işlemi yapıyoruz. Mesela cebimizdeki akıllı kartlar, çünkü kendi pilli bile yok üzerinde. Ama bununla şifreleme yapmamız gerekiyor. Ya da şimdi nesnelerin internetiyle küçücük sensörler işlem yapması gerekiyor. Üzerinde çok küçük devreler var. Kapasiteleri çok sınırlı. O yüzden bir ihtiyaç doğdu. Kriptocular da çok hızlı, çok küçük yer kaplayacak bir algoritma tasarlayalım diyerek son 10-15 yıldır birçok hafif algoritma tasarladı. Hafif tasarladığı için de hani bunu anlamak da çok kolaylaşıyor. Burada present o yüzden buna bir örnek. ISO standardı bu. ISO hafif siklet blok şifre standardı. 3 tane var. Present, CLEFIA ve LEA. Biz Present'e odaklanacağız. Bu donanım için özel tasarlanmış bir şey. Donanımdan kastım da bitler üzerinden işlem yaptığı için, yani bilgisayarlar biliyorsunuz byte'lar üzerinde, programlama dilleri buna alışık. Ama donanımda bitler üzerinden işlem yapmamız daha kolay. Şimdi detaylıca bu algoritmayı baştan sona bir inceleyelim. Blok boyutu, yani aslında bir blok şifreyi karakterize eden böyle sayılar var. Dolayısıyla hani bunları ezberlemek değil, bilmek çok önemli. Yani çünkü şu sayılara baktığımda ben şifrenin ne aşağı yukarı nasıl bir yapısı olduğunu anlayabiliyorum. Buradaki sayılarımız neler? Blok uzunluğu 64 bit. Ben o yüzden burada 64 tane çizgiyle her bir biti gösteriyorum. Dolayısıyla bu figürdeki her çizgi bir tane biti temsil ediyor. 64 tane bit var. Dolayısıyla tek bir bloktan oluşan düz metniniz olduğunda onu bu tepeye 0 ve 1'ler olarak yazıyoruz. Sonra anahtar ekleme katmanı geliyor. Bu 64 biti 64 bitlik round anahtarıyla, döngü anahtarıyla XOR'luyoruz. Döngü anahtarı 64 bitlik ama bu algoritmanın asıl gizli anahtarı ya 80 bit ya 128 bit. İki farklı versiyonu var. Siz hangisini kullanacaksınız onu seçiyorsunuz. Ve buradan mesela 80 biti seçtik diyelim. O 80 biti birazdan göstereceğim ama en soldaki 64 bitini burada kullanıyorsunuz. İleriki döngülerde başka bitlerini kullanacağız. Birazdan göstereceğim hangileri oldu.
SPN yapılardan bahsetmiştim. Hatırlayın, 3 katmandan oluşuyordu. Anahtar ekleme, substitution, hani dönüştürme ve permutation, karıştırma. Yani burası confusion'ı, karmaşıklığı sağlayacak. Burası diffusion'ı, dağılımı sağlayacak. Burada S kutusu dediğimiz kutularla bu karmaşıklığı sağlıyor. Bakın 4 çizgi bu kutuya giriyor ve 4 çizgi çıkıyor. Yani 4 bitlik girdi alıyor bu kutu ve 4 bitlik çıktı veriyor. O 4 bitiniz, yine aynı örneği vereyim. Hepsi 0 olsun tesadüf. 4 tane 0 biti yan yana geldiğinde aslında hexadecimal, yani 16'lık tabanda da bir tane sıfırla temsil ediyoruz. Bakın bu bir byte değil, 4 bit. O yüzden tek bir karakterle gösterebiliyorum. Ve bu S kutusunu öyle seçmişler ki 0 girdiğinde C çıkıyormuş. C'yi hatırlayalım, 12. 12'yi yazarsam 1, yani 8 artı 4 olduğu için 1, 1, 0, 0 çıkıyor. Bu sayede bir karmaşıklık sağlıyor. Tabii hepsi 0 değil de 3 tane 0, bir tane 1 varsa hexadecimal olarak bu 1'e denk gelecek. Çıktı 5 olacak. Yani 0, 1, 0, 1 olacak. Dolayısıyla 4 biti 4 bitle değiştiriyoruz. S kutuları çok önemlidir. Boyutları değişiktir. IS'den bahsederken 8'e 8'lik S kutusu diyeceğim. O çünkü 8 bit girdi alacak. Yani 1 byte, çıktıyı da 1 byte verecek. Burada ama hafif bir algoritma olduğu için böyle küçük bir S kutusu kullanıyoruz. Sonra da hangi bitin nereye gittiğini bu permütasyon çizgileri gösteriyor. Bunu bir tabloda tutup hangi bit nereye gittiğini görüp öyle kodluyoruz aslında. Ve bu bir döngü. Round sayısına bakarsak burada 31 diyor. Yani şu resmi alt alta 31 kez koyarsak, en sonunda tekrar şu round anahtarı XOR'unu koyarsak present'i elde etmiş oluruz. Dolayısıyla mesela şuradaki biti takip edelim ya da kolay bir şey seçeyim. Şuradaki aslında yani sağdan saymaya sıfırdan başlarsak şu birinci bit, permütasyon tablosuna gidip baktığınızda bunun 16'ya gittiğini göreceksiniz. 16'da aslında bir sonraki roundda şu S4'ün en sağdaki kısmına geliyor. Dolayısıyla bu şekilde dağılımı sağlıyoruz. Bunu 31 kez yaparsanız çok karmaşık bir şeye ulaşacağız. Bunu örneğini göstereceğim ama örneği gösterebilmem için şu round anahtarlarının nasıl oluştuğunu bilmem lazım ki örneği verebilirim. O yüzden öncelikle bu round anahtarları nasıl oluşuyor ona bakalım. 80 bitlik present'i kullanıyorum diyelim. Bu şu demek, 80 bitlik gizli anahtarım var. Master key dediğimiz ana anahtar bu. Ve bunu bu 80 biti işte K0'da en sağdan sola doğru K79'a kadar yazdığımı düşün. Bunu aslında yazılımda yapıyorsak bir kenarda yazıp tutuyoruz. Donanımdaysa bir register'da tutuyoruz. Algoritma diyor ki buna key schedule diyoruz, yani anahtar yönetim algoritması.
Present'i tasarlayanlar demiş ki ya bu 80 bitin en soldaki 64 biti, yani K16'dan sola doğru K79'a olanı, yani sağdaki 16 biti atarsanız soldaki 64 biti bizim round anahtarımız olsun. Şimdi hep bunu yaparsam hep soldaki 64 biti kullanıyor olacağım. O yüzden diyecekler ki ya biz bu 80 biti sonra karmaşıklaştıralım. O halinin soldaki 64 biti bir sonraki round'un olsun. Onu nasıl karmaşıklaştırabiliriz? Burada söylediği bakın K0'a K19 denk geliyor. K1'e K20 denk geliyor. Burada demek istediği aslında bu 80 biti sağa doğru 19 kaydırın. Yani en sağdaki 19 biti alıp en başa koyun demek. Bu aslında biraz programlama dilinde bu şekilde temsil edilir. Bu ama 19 bit sağ kaydır demek. Bakın çünkü K19'un yanında K18 dolanıp buraya gelmiş. K17 buraya gelmiş. Sonra diyor ki en soldaki 4 biti S kutusuna sokun. S kutusu hatırlayın, şuradaki S kutusu. Sonra da diyor ki round sayacını ekleyin. Bu ne demek aslında? Sıfırıncı roundda ilk başladığımızda bu sayı 0. Birincide 1, 2'de 2. Hatırlayın 31 round vardı. En son 31. 31'i de bit cinsinden yazarsanız 5 tane 1'e denk geliyor. Dolayısıyla şu 5 biti etkileyebiliyor maksimum. Bu round sayacını eklemek aslında şifredeki biraz simetriyi bozmak için. Çünkü birinci roundda 1, 2'de 2'yi eklediğiniz için farklı bir şey yapmış oluyorsunuz. Yani bunu şuradan çıkartırsanız yapı çok simetrik olduğu için bazen öyle zafiyetler oluyor ki şifre 31 roundda 100 roundda olsa 1000 roundda olsa kırabilir hale geliyorsunuz. O yüzden bu hani yılların biraz tecrübesiyle bir karmaşıklık katılan bir şey. Yani çok önemsiz gibi bir şey olarak burada duruyor ama önemli. Şimdi gördüğünüz üzere bu aslında çok basit ama şimdi kafamız karıştı. Bunu gözümüzde canlandıramıyoruz. O yüzden aşağıdaki figürden tekrar tekrar şu aşamalara bakalım. Bakın 80 biti buraya yazdım. En sağdaki bit 0, en soldaki 79. bit. Dedik ki en soldaki 64 bit, yani şurası ilk round anahtarımız olsun. Sonra dedik ki sağa doğru 19 bit kaydıralım. Bu ne demek? Sağdaki 19 biti alıp en sola yazdım. Sonra diyor ki en soldaki 4 biti S kutusuna sokun. En soldaki 4 biti S kutusuna soktum. Sonra diyor ki şu 5 bite denk gelen yere, şuraya round sayısını ekleyin. Dediğim gibi ilk başta 0 bu.
Yani dolayısıyla şurada ilk ekleyeceğiniz şey de burası 0. Ama sonra 1, sonra 2, sonra 3, 31 round olduğu için en sonuncu anahtarda artık 31 ekliyorsunuz. Yani 5 tane 1'i XOR'luyorsunuz şuraya. Tamam. Şimdi bunu gözümüzde canlandırmak için örneklerle bakalım. Evet, örneğe geçmeden 128 biti de göstermişim. Biz 80 bite odaklanacağız. O yüzden 128 bit anahtar seçince ne oluyormuş? Farkı görelim. Yine soldaki 64 biti döngü anahtarı olarak kullanıyor. Bu 128 biti bu sefer 67 bit sağa kaydırıyor. Rotasyon yaptırıyor. Yine en soldaki 4 biti S-Box'a sokuyor ama bu sefer onun yanındaki 4 biti de S-Box'a sokuyor. Ve sonra şunlara round sayacını ekliyor. Şimdi 80 bite bir örnek vereyim. Tamamen sıfırdan oluşan 80 tane bit seçtim. 80 tane sıfır. Tabii burada 80'den az var. Çünkü 20 tane var. Çünkü hexadecimal olarak gösterdim. 20 tane sıfırı seçtim. Şimdi hatırlayalım, algoritma ne diyordu? Bu 80 bitlik gizli anahtarın en soldaki 64 bitine dedi ki sizin ilk anahtarınız, değil mi? Bakın burada. Sonra ne yapıyorum? Hatırlayın, bu 80 biti 19 bit sağa rotasyon yapıyor. Ama hepsi sıfır olduğu için sizin kaydırıp kaydırmamanız hiçbir şey değiştirmez. Hala hepsi sıfır. Sonra ne dedik? En soldaki 4 biti S-Box'a sokun. En soldaki 4 bit hala 0. Dolayısıyla S-Box'la hatırlayın 0 girince C çıkıyordu. Round sayacı da soldaki 64 biti etkilemediği için aslında bir sonraki döngü anahtarımız C komple 0. Dediğim gibi şu C aslında şuradaki S-Box operasyonundan geliyor. O zaman soru şu, bir sonraki döngü anahtarı ne olacak? Bu 80 bitimiz artık en solunda C olan bir şeye dönüştü. Yine 19 bit kaydıracağız. Bu C artık şuralara bir yere gelecek. C dediğimiz tabii 2 bit, unutmayın. 1, 1, 0, 0. Dolayısıyla 2 tane 19'da 4'ün katı olmadığı için burada 2 tane hexadecimal değere denk gelecek. Yine en soldakine S-Box uygulayacağım ve sonra round anahtarını ekleyeceğim. Bunları yaptığımızda bakın en soldaki 64 bit şuna dönüşmüş. Farkındaysanız tamamen sıfırla başlamıştım ama S-Box'a sokarak sıfır dışında bir değer çıkartıyorum. Dolayısıyla 1 bitleri geliyor. Round sayacını da eklediğim için yine 1 bitleri geliyor. Dolayısıyla burada biraz artık birler görmeye başlıyorum. Böyle devam ederseniz bir noktadan sonra Gördüğünüz üzere artık karmaşık şeyler başlıyor. Şuraya kadar pek karmaşık değil. Bakın bir sürü sıfır var. Yani zaten bizim confusion ve diffusion, yani karmaşıklık ve dağılımdan kastımız buydu. Bakın şuraya kadar bu yaptığım basit işlemler yeterince karmaşıklık ve difüzyon, dağılım sağlamadığını çok net görüyoruz. Değil mi? Çünkü komple sıfırla başladım. Hala bir sürü sıfır var. Ama sonlara doğru güzel bir dağılım görüyorum. Dolayısıyla hani bu bizim sadece anahtarımız için yaptığımız bir şey ama böyle bir blok şifre tasarlasaydık bu güzel bir şey değildi. Çünkü 9. 10. döngüde bile hala aslında bir rastgelelik özellikleri görmüyorum. Ama şuna baktığımda yani bunlar rastgele bir şey gibi gözüküyor. Şimdi bu işin anahtar kısmıydı. Hadi bir şifreleme yapalım. Düz metnimi hatırlayın, block size'ım 64 bitti. Dolayısıyla bu sefer 80 bit değil 64 bitlik komple sıfır seçtim. Yani başka bir şey de seçebilirdik. Sıfırın hani ne kadar hızlı değiştiğini görmek için böyle seçtim. Anahtarım da az önceki seçtiğim anahtar olsun. Dolayısıyla döngü anahtarım bunlar olacak hepsinde. Şeyi hatırlayalım. Geri geleyim present'e. Şu an ne yapıyoruz aslında? Komple sıfır olan bir plain text aldım. Anahtarım da tamamen sıfır. Dolayısıyla aslında ilk round anahtarım komple sıfırda, hatırlayın. Şurada var. Şu. Dolayısıyla 64 tane sıfırı 64 tane sıfırla XOR'larsınız. Yine 64 tane sıfır eder burada. Tamam. Her S-box'a sıfır girerse ne olacak? Sıfır girince C çıkıyormuş. Bunların hepsinden C çıkacak. C neydi hatırlayın? 1, 1, 0, 0. Şimdi bu permütasyona bakarsak mesela en sağdakine bakalım. 1, 1, 0, 0 çıktı. 0 ne oldu? Buraya geldi. Şu 0 ne oldu? Buraya geldi. Şu 1 karşıya geçti. Yani şu tam ortanın bir yanına geçti. Şuradaki 1 de biraz ileriye gitti. Aslında bu permütasyonu öyle yapmışlar ki sağdaki 2 bit şu ortanın sağında kalıyor. Soldaki 2 bit ortanın soluna gidiyor. Dolayısıyla 1, 1, 0, 0 ya hepsinden C çıktığı için. Aslında buradaki iki tane 0 şuranın şu tarafını dolduracak. Çünkü düşünürseniz toplamda 32 tane 1, 32 tane 0 oluştu. 32 tane 1 de en sola geçecek. 32 tane 1'i hexadecimal olarak yazarsak F, F, F şeklinde olacak. Şuradası da 0, 0 olacak. Yani şöyle göstereyim. Burası anahtardı. İlk run sonucunda şunu göreceğiz. Solda 32 tane 1, sağda 32 tane 0.
Bu hani gözle görebileceğim kadar basit bir şifre olduğu için ben de ve basit sıfırlar gibi basit bir girdi seçtiğim için hani bakarak anlayabiliyoruz ne girecek ne çıkacak diye. Normalde çok daha karmaşık olduğu için şifreler ve böyle de basit girdi vermezseniz aslında doğru kodlayıp kodlamadığını da bilemezsiniz. Yani benim gördüğüm bir insan bir blok şifreyi ilk defa kodlarken genellikle hata yapıyor. Ben ilk seferde bir blok şifreyi direkt yazan, kodunu yazan görmedim. Dolayısıyla benim bu değerleri vermem, biz bunları test vektörü de diyoruz. Eğer birisi present blok şifresinin kodunu yazarsa istediği programlama dilinde, doğru yazdığından emin olmak için girdiği buradaki gibi 64 tane sıfır, gizli anahtarı 80 bitlik sıfır seçip şu değerler çıkıyor mu diye bakarsa kodunun doğru çalışıp çalışmadığını anlayacaktır. Bakın biraz geriye gideyim. Hani birinci run sonunda hiçbir rastgelelik özelliği yok farkındaysanız. Benim bir blok şifreyi bir run tasarlamamamın sebebi de bu. Çünkü şuna bakınca hiç rastgele gibi durmuyor. Hatırlayın bizim amacımız neydi? Şifre ve metin rastgele gözükmeliydi ki komünikasyonu dinleyen birisi bir şey elde edemez. Bakın bir an sonra hala difüzyon ve confusion yeterince iyi değil. Yani karmaşıklık ve dağılımı yeterince iyi değil. Burada biraz daha iyi ama ilerledikçe ki istatistiksel testlerle bakarsanız böyle 10. round'dan sonra hakikaten çok karmaşık şeyler çıkıyor. 31. round'un sonucu şu. 31. döngü anahtarıyla da bu değeri XOR'larsanız çıkan bu. Bu şu anlama geliyor. Siz 64 tane sıfırdan oluşan düz metni 80 tane sıfırdan oluşan anahtarla şifrelerseniz present blok şifresini kullanarak çıkan şifreli metin bloğu bu. Dolayısıyla siz bunu karşıya gönderiyorsunuz ve komünikasyonu dinleyen birisi bunu ele geçiriyor. Ve buradan geriye gidip düz metnin komple sıfır olduğunu ya da gizli anahtarın komple sıfır olduğunu anlaması mümkün değil. Bu karmaşıklık ve difüzyondan dolayı.